Herkese merhaba. Azimli Anne kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Şanlıurfa'nın yöresel lezzetlerinden kazan kebabı tarifim var. Öncelikle uygun bir kaba 2 adet orta boy doğranmış domatesi ekliyorum. 2 tane sivri biber doğranmış ekliyorum. 2 tane de küçük boy kuru soğan doğranmış bir şekilde ekledim. 1 tatlı kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı da isot ekliyorum. 2 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum bu esnada. Daha sonra bu malzemeleri iyice yoğuruyorum. Özellikle domates ve soğanın iyice ezilmesini istiyorum. Orta yağlı yaklaşık 200 gram kadar kıymayı da ekledim ve güzelce yoğurdum. Toplamda 3 patlıcan, 3 tane de domates kullandım. Patlıcanları verev bir şekilde kesiyorum. Sadece içine dolduracağımız harcı tadını vereceği için patlıcanları olabildiğince dibine kadar kesmeye çalışıyorum. Ama koparmamaya dikkat edin. Patlıcanın boyutu da çok önemli. Çok fazla ince olmaması gerekiyor. Elimdeki boyutu ideal olan. Domateslerin de çöplerini ayırıp önce ortadan ikiye, daha sonra dörde bölüyorum. Aynı şekilde koparmamaya dikkat edin. Tamamen kesilmemesi gerekiyor. Bu şekilde şimdi harcını dolduruyorum. İç harcını olabildiğince bol doldurmaya çalışıyorum. Kazan kebabı bütün sofralara yakışan bir yemek. Davet sofralarına da çok yakışıyor. Yaz günlerinde vazgeçilmezi, oldukça da bereketli bir yemek. İç harcımdan biraz daha arttığı için bir tane daha domates ekledim. Domatesin de içini bu şekilde dolduruyorum. Bütün harcı doldurduktan sonra kaba bir su bardağı su ekledim ve bütün malzemeleri değerlendirmiş bulundum. Yemeğimiz pişmeye hazır. Kapağını kapatıyorum. Yaklaşık 40 dakikada pişiyor. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyorum. En kısa ateşte yavaş yavaş pişiyor. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.